Adam içeride.
Bilmiyorum artık nereye istediğini.
Q attı, Q attı. Amama koydu ya.
Ama ya. Oğlum geldi adam geldi. Oğlum bu ne ya? Bu nereden çıktı?
Yok kanka. Kanka yani bir anda tost oldum.
Ya üçü de nereden? Ha, harbi üçü de bir anda nasıl birleşti aynı anda ya?
Tost oldum yani.
Kaçabiliyorsan kaç. Diyeceğim kaçamaz. Vuramıyor lan. Kaldırıyor şu an biri.
Kaldırıyor.
İki, bir, bir öbürü de beni öldürmeye çalışıyor. Kaldır, kaldırmadı. Birebirsin, sakin oyna, birebirsin. Acele etme. Blokluyorum.
Aa yapma.
Vur artık. Öldü. Abi nereye sıkıyorsun? Ha.
Helal be.
Var ya.
Oh.
Yok oğlum ben orayı sevmiyorum. Ben daha ileriye ben Patson'a falan çökerim.
Bakayım.
Ne bileyim amına koyayım, oyun seslere gidiyor. Şu an hiçbir şey yapamayabilirim ben.
Beyler.
Lan oğlum.
Yani.
Şu tepeye indiler.
Ya dur oğlum yavaş amına koyayım, hemen gidiyoruz ya.
Bir üstüme indi, bir üstüme indi, bir üstüme indi. Bana pushluyorlar, bana pushluyorlar. Kaçıyorum. Beyler ben kaçıyorum.
Zaten çatışıyor gibisin.
Biri bir can, biri bir can, biri bir can. Kondük bir can.
Tükürdüm.
Helal.
Ultiledim onu.
Çok güzel ulti be.
Çok güzel ulti.
Abi kaçtı galiba.
Mavi armoru var birinde.
Nereye gittiler lan?
Tükürdüm birini daha. Bir kişi kaldı.
Geliyorum. İçer, arkada, diğer evin arkasında. Bu arada bak Görkem.
Kırdım sayılır. Beyler hadi artık ya.
Öldürdüm.
Ananı sikeyim yavaş vur.
elli üç vurdum birine.
Kırdım Efe.
Şurada bir tanesi.
Ya oyunun sesleri düzelsin artık ya.
elli yedi kırdım. İki grup mu var orada?
Yo.
Sağda iki kişi var, solda iki kişi var amına koyayım.
O zaman biri sen mi ulti attın Efe?
Evet Efe attı.
Evet.
yetmiş sekiz şuna Görkem.
Yarrak gibi atmışsın gene. Tutayım mı?
Hayır hayır.
Kırdım.
Tamam zırh basıyorum. Safe geliyor onlara. Kime sıkıyorsun lan Efe?
Oğlum birinin kulağına vurdum birinin. Aa vuruyorum lan zırhın adamın.
elli sekiz şuna. Kırdım Görkem onu.
Ya pushlasam mı ne yapsam?
Ananı sikeyim.
Ya Efe.
Oğlum neyle vurdu?
Pushluyorlar Görkem.
Peki. Pushlamıyorlar oğlum.
Ya kafama vurdu ya.
Başka grup galiba galiba.
Of.
Sarı knockdown'um var ha Cengiz.
Tamam Efe.
Oğlum pushlamıyorlar bu arada.
Ya beni alsanıza.
Pushladılar Görkem. Biri sağda.
Nasıl abi pushladılar?
Bak.
Şimdi geldi.
Oğlum beni alırdınız ya.
Ya Efe adam geldi direkt seni düşürüp amına koyayım ipten.
Kal orada orada kal.
Burada adam. Öldüremez beni. Sarı şeyim var oğlum, vurun şunu.
Evet, abi bir şey
Kırdım.
Abi biri kırdım.
böyle.
Kırık yani.
Ultiyi bojladım. Ulti attılar Görkem. Katalist neredeyse kırdım Görkem Katalist'i. Görkem üstünde bak.
Geldi abi bana.
Bu arada az önce fark ettim pek bize oynayan fark
Evet.
Kırdım Görkem onu. Görkem soluma smoke attı biri.
Görkem beni alabilecek mi?
Solumda da adam olabilir. Evet solumda adam
Efe
Ananı sikeyim.
var Görkem.
belki geliyor ama.
Smoke'tan
Yok ya sikeyim.
Smoke'ta adam.
Abi uza uza aldım. Şey uza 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 uza. Amına koyayım kafam çarptı.
Görkem pushluyorlar bana.
Şu an benim oyun yarrak gibi çalışıyor ya. Niye böyle?
Kanka monitörden. Yani.
Hadi kardeşim bir inemedin amına.
Oğlum adam apaçıkta lan.
Attım.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok ya.
Kırdım. yirmi, otuz kırk sekiz vurdum canına.
on sekiz vurdum.
Shield basıp çıkıyorum tower'a.
Hala orada lan. Biraz mı öldürelim mi bunları? Neyse, çıkalım ya gel.
Nereye?
Yakın mı?
Bob'la şimdi neler yapacağım. yetmiş kırdım.
Aman kırk altı. Aman.
Amına koyayım be.
Evet sağından sıkıyorlar.
Lan sağ sıkıyor, sağ sıkıyor.
Bak açıktan bak sıkıyorsun yine.
Amına.
Cover almıyorsun.
Ne oluyor lan, nereye?
Nerede ki adam?
Görkem bak şuradan da adamlar gelebilir. Orada ses vardı. Koşuyor bak. kırk iki.
Kırdım.
kırk iki daha.
Düşürdüm.
Tamam o safe ölürüz. Lifeline'da o. Başka grup var lan orada. Sıkışıyorlar.
Bob yakın mı uzak mı?
Uzak üç yüz metre.
Uzak.
Ultim geldi.
Ananız.
Yakın lan. yetmiş.
Arkamız geldi. Arkamız geldi galiba.
Eve gel, eve gel. Eve gel.
Evdeyim.
Efe eve gel.
Ben ultiledim o adamları ha.
Tamam.
Tamam.
Baya yakıyorum.
Ben heal'lanıyorum.
Oha kırdım lan birini.
Arkamız geldi bak arkamız.
Kırdım. Kim vuruyor bana?
Arkamız arkamız diyorum ya sana iki saattir.
Oğlum öldük ki burada amına koyayım.
Bir canı var ikisinin de.
Aydık. Yarrağı yedik, öldük burada yani. Her türlü.
Baba Görkem az önce kaçın.
Nereye kaçacağız ya? Daha her yerde adam var.
Tower'ı olan var mı tower'ı?
Zona doğru kaçabiliriz bence buradan.
Ultim var benim.
Bir gelsen Görkem bak gel. Yanımızda yanımızda adam. Dur ses, gitmeyin gitmeyin bir yere. Bak bak geliyorlar buradan.
Kırdım. Düşürdüm birini.
on altı. Neredekini düşürdün? Görkem adamlar geliyor. Evin içine gel.
Soldaki.
Sağdan geliyorlar. Cover atıyorum.
Oğlum headshot'ta koydum adamı amına koyayım.
Valla. Bomba.
Yıllandım ben.
Bak buradan çıkıp gidebiliriz. Görkem ulti at şuraya gidelim. Çabuk çabuk.
Geldi oğlum adamlar.
Ya çatıdan da sıkıyorlar.
Oğlum yukarıdan
Tamam ben safe'im.
Ya.
sıkıyorlar ki.
Ben safe'im.
Yani ben de safe'im de ne kadar burada durabilirim bilmiyorum.
Benim yerim iyi. Benim yerim iyi. Şurası daha iyi hatta.
Oğlum arkamıza gelecek.
Şuraya gel şuraya gel.
Hı.
Bro. Yukarıdan sıkıyor.
Oğlum benden iyi ok oynayabilir misin sen? Amına kodumuz salağa.
Bir de arkamız geliyor bak. Arkamız tower attılar. Kırsana tower'ı.
Gel gel. Gel kapışalım gel.
Tower'ı kır, tower'ı kır.
Abi dur ölüyorum amına koyayım. Tavrını sikeceğim ya.
Efe'ye diyorum ya. Bir kişi geçti.
Yardım var mı bana?
Neredesin? Bu Görkem niye oradasın amına koyayım?
Oğlum çok uzak.
Ya anlamıyorsun ki geçemedim diyorum.
Kırdım, kırdım, kırdım. Bir canı var onun.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Aşağı
Tam kaç.
Tamam.
atladı biri.
Solumuz geldi bak, solumuz solumuz Efe.
Yukarıda.
Abi lütfen ya görme beni lütfen görme ya. Karşındayım görüyor musun?
Efe bir kişiyi bir grubu öldürdüm orada.
Vuruyor. <laughs> Ama o seni görmüyor galiba.
Evet evet.
Efe yakına geldi bak Efe. Bir canı var, öldü.
Kırdım.
Nasıl lan?
Ya bir şeyler istiyorsanız atarım, bir sürü şey aldım.
Bet bet.
Gel.
Beyler ben adamlara vuruyorum ama yakınlar bu arada.
Abi yok Efe, bir tane attım. Bir tane alabilmişim ama adamda da az varmış.
Beyler. Geliyor adamlar, kırdım. Yardım yok mu?
Nerede?
Allah aşkına beyler niye savaşmıyoruz bu adamlarla ya?
Ultiledim. Bomba attım.
Biri burada lan.
Oğlum lütfen.
Ya or arkada ya.
Abi sonunda amına koyayım ya.
Geldi Cengiz. Kaldırıyor diğerini. Diğeri kalkıyor lan.
Öldür öldür kalkıyor kalkıyor öldür öldür. Hadi kaldırsan beni. Eleman nasıl yukarıdaki eleman?
Hadi beyler safe geldi. Seyler safe.
Ama oğlum bir şey diyeyim mi? Böceğin head'i çok az vuruyor lan.
Oğlum ben bu silahı değiştireceğim. Bunun hiç mermisi yok.
Böceğin mi?
Ha, doksan altı
Ananı.
Salak amına koyayım.
ne?
Ya of. Sikerim şimdi.
İki saattir loot atıyorsun amına koyayım.
Silah değiştiriyordum ya.
Ben sikerim Apex'i diyor Efe yani. Oğlum niye böyle yapaysın lan?
Görkem tepedeler. Görkem altımda biri vardı benim ya. Şurada bir yerde biri var. Görkem.
Ben geliyorum ya.
Abi tamam.
Tepeyle çatışmaya burada bak.
O adamlar yukarıdaki dur bed basıyor.
İkisini de kırdım sayılır.
Gördüm.
Nereden gördün amına koyayım?
Benim wingman'in canı az ya. Şey mermisi az.
Cana.
Canı az yükmeni.
<laughs> Onlar safe mi orada? Galiba.
Evet.
Görkem biz değiliz ama.
Bekle bekle.
Çatı bize bak.
Gel arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya.
Çatı niye vurmuyor bunları?
Abi size seks
Burası safe.
Abi safe de hani çok da içici bir safe değil amına koyayım.
Ne yapalım? Son iki, son dört squad.
Öyle vuralım var ne yapacağız?
Mermim de yok.
Ya oğlum hiç puan belki.
Gel Görkem gel, gel. Görkem çatı galiba şu an onları sıkıyor. Çıkıp sık vuralım. Yakına gidebilir miyiz lan?
Bayağı şuraya geçecek ya.
Bak bak tırmanıyor tırmanıyor, görmüyor musun?
Oğlum yer değiştiriyordum abi.
Revenant tırmanıyor da amına koyayım. Bak çok bu şu an yerimiz güzel bak. Şunları öldürelim.
Evet sağa dikkat et.
Mermim yok ha benim. yirmi sekiz mermim var. kırk dört mermim var. Bak bak. Kırdım.
Vuramadım amına koyayım.
Amına koyayım.
Ne yapıyor oğlum o ya? Niye oraya portal açıp geri gitti? Neyse mermi harcamayacağım ya. Abi geldi abi, adam geldi.
Amına koyayım. Düşürdüm.
Kırdım. Amına koydum adamın.
Zırh basıyorum.
Orospu çocuğu geber.
Tam bir ikiye ikiyiz.
Onu vursa almak istiyorum bu arada.
Adamlar da iki kişi.
Üç takım var oğlum.
Ne var Görkem? Silah lazım bana.
Abi var silah var. Amına koyayım altın şey aldım, dur biraz da mermi alayım. Bitirmişsin. Tamam abi, adamlar karşımızda abi.
Tamam. Çatıda var hala ya.
Hala çatıda. Oğlum altındakileri sıksana ya.
Salak amına koyayım.
E nasıl şey yapacak ki, yaşayacak?
Yeşenecek. Bekle bekle.
Abi ben yakına gidiyorum biraz.
Bekle bekle bekle. kırk, kırk beş. Bak bak sağda Görkem.
Yapıştırdım yapıştırdım aşağı yapıştırdım.
Görkem. Amına koyayım öldüm ben. Tam kaçtım.
Nerede lan buradaki adam oraya?
Biri bende Görkem. Görkem şunu vur lütfen.
Bir canı var abi.
Tam öldü. Görkem bir tane daha bende. Görkem burada adam. Son kişi.
Görkem birebirsin galiba.
Zırh basıyor, zırh basıyor. Bataryası yok, normal zırh basıyor.
Abi bir dakika, benim de zırhım yok ya.
İktiriyorum, safe'e doğru iktiriyorum. Geldi. Hadi lan. Aynen şeyi oyna. Helal be.
Aa.
Oo.
Salak Efe amına koyayım. Loot yapacak diye safe ölüyor.
Alırsın ama siz iki kişi oynuyorsunuz ki.
Evet.
You are the Apex Champions.
Ah.
Oğlum şu Görkem bir şey yok mu oğlum sende? Emote yok mu şu sağdakini kenarıya atsın? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bir tane emote var şeyde Caustic'te.
Ben de